Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar merhaba, ben Hilal Seda Uzun. Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü öğrencisiyim. Sizlere uygulamalı araştırma dersi kapsamında hazırlamış olduğumuz lisans tezimizi sunacağım. Ama öncelikle burada kimleri temsilen bulunduğumdan bahsetmek istiyorum. Benimle birlikte teze bir yıl boyunca emek veren arkadaşlarım Hatice Calbay, Sıla Çimen, İrem Özden, Fatma Bakır ve Seray Küçükalcan'a, aynı zamanda tüm destekleriyle, bilgileriyle her zaman yanımızda olan Profesör Doktor Tarık Tuncay ve araştırma görevlisi Gizem Akoğlu'na çok teşekkür ediyorum.
İlk olarak araştırmamızdan genel bir şekilde bahsetmek istiyorum. Bizim araştırmamız toplumsal cinsiyet araştırmasıydı.
Toplumsal cinsiyet temelinde araştırmalar ve çalışmaların çoğunlukla kadınlarla gerçekleştirildiği, erkeklerle yapılan çalışmaların son dönemde önem kazandığı görülmektedir.
Bizler bunun bir eksiklik olduğunu düşünüyoruz. Çünkü toplumsal cinsiyet kavramını oluşturan en önemli iki aktör kadın ve erkektir. Bu konuda da araştırma yapılırken sadece kadınların üstüne odaklanılması, erkeklik çalışmalarının yetersiz olması bizim bu konuyla ilgili en önemli motivasyon sebebimiz oldu.
Araştırmada sorun olarak gördüğümüz ve araştırmada çıkış noktamız olan problemden biraz bahsedeceğim. Bireyler arasındaki hiçbir fark biyolojik anlamdaki kadın ve erkek oluşu kadar belirgin değildir. Ancak cinsiyet özellikleri sadece biyolojik olarak ifade edilmez. İçinde yaşadıkları toplum ve kültürden kaynaklı kadınlara ve erkeklere o toplumun yüklediği bazı cinsiyet rolleri vardır. Bu roller toplumsal cinsiyet kavramı kapsamında daha net açıklanabilir. Toplumsal cinsiyet kavramı, toplum tarafından öğretilen erkeklik ve kadınlık hakkında kültürel görüşler, inanç sistemi, imajlar ve beklentilerle yapılanmış ve toplumdaki bireylere biçilen roller işaret eder. Rol kavramı ise belli toplumsal durumlara karşı bireylerden beklenen davranış kalıpları olarak da tanımlanabilir. Diğer bir ifadeyle toplumsallığın kişide davranışa yansımasıdır. Toplum bu rolleri bireylerin koşulsuz itaatini bekler ve bu rolleri bireyler doğduğu andan itibaren dayatmaya başlar. Bunlara örnek verecek olursak, Doğumdan önceki kıyafet ve oda hazırlama sürecinde kız ve erkek bebeklerin farklı renklerle temsil edilmesi, kız çocuklarının bebeklerle oynamaları, erkek çocuklarının da oyuncak arabalarla oynaması gerektiği, romantik ilişkilerde ilk adımın erkekten beklenmesi, mesleklerde herkesin kendi cinsiyetine uygun gördüğü mesleği seçmesi gibi davranışlar cinsiyet rollerine örnektir. Toplumun normları ile ortaya çıkan erkeklik olgusunun baskınlığı toplumdan topluma değişebileceği gibi küçük toplumlarda ve ortamlarda değişkenlik gösterebilir. Bu bağlamda erkekliğin mekansal bir boyutu olduğu göz ardı edilemez. Mekan olarak en iyi örneklerden biri kahvehanelerdir. Kahvehanelerin sadece erkeklerin sosyalleşme alanı olarak var olduğunu söyleyecek olursak erkek ortamını en iyi şekilde orada inceleyebiliriz. Kahvehaneler toplumsal bir öğrenme alanı olan erkeklik rollerini en iyi öğrenildiği yer konumundadır. Erkek çocukları evdeki baba ve abi figürüyle beraber erken yaşta kahvehaneye gitmeye başlar. Dolayısıyla bu eril ortamın öğrettiği rollerden ortaya çıkan erkekler üzerindeki sorumluluklar onları boğan, sıkıştıran bir hal almaya başlamaktadır. Günümüzde incelenen toplumsal cinsiyet rolleri çalışmalarının çoğunlukla kadınlar üzerinde yapılması ve erkeklerin bu rollerden etkilenmediğine veya daha az etkilendiğine dair bir algının varlığı bu araştırmayı ortaya çıkaran sebeplerdendir. Bu algının varlığı nedeniyle erkeklerin üzerindeki cinsiyet rollerinin stresini yine erkeklik mekanı olarak kabul edilen kahvehanelerde incelenmesi gerektiği düşünülmektedir. Bu bağlamda bu araştırmanın problemi diğer araştırmalara kıyasla toplumsal cinsiyet rollerinin erkekler üzerinde oluşturulan erkeklik algısının ve bu erkeklik algısının oluşturduğu stresi nasıl algıladığına yoğunlaşmış. Bu araştırmanın amacından bahsedecek olursak, araştırmanın genel amacı kahvehaneye giden on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki genç erkeklerin toplumsal cinsiyet rollerine ilişkin algıladıkları stresi incelemektir. Genel amaçların yanında belirlemiş olduğumuz alt amaçları da yanıt aranmaktadır. İlk alt amacımızdan bahsedecek olursak, kahvehaneye giden on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki genç erkeklerin toplumsal cinsiyet rollerine ilişkin algıladıkları stresin ne düzeyde olduğudur. İkinci alt amacımız ise kahvehaneye giden on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki genç erkeklerin toplumsal cinsiyet rollerine ilişkin algıladıkları stres ile yaşlarının, eğitim durumlarının, kişisel kazançlarının, medeni durumlarının, evli ise bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısının, toplam hane gelirinin, sosyal güvencelerinin, haftada kaç gün kahvehaneye gittiklerinin, gidilen günlerde kahvehanede geçirilen sürenin, kaç yıldır kahvehaneye gittiklerinin, kahvehaneye gitme sebeplerinin ve kahvehanede yapılan sohbet içeriklerinin ne olduğunu belirlemektir.
Araştırmanın yönteminden bahsedecek olursak, çalışmada nicel araştırma deseni kullanılmıştır. Toplumsal cinsiyet ve algılanan stres konusunun kahvehaneye giden erkekler üzerinde incelenmesinde mevcut durumun sayısal verilerle açıklanmasının önemli olacağı düşünülerek bu yöntemde karar kılınmıştır. Araştırma genel tarama modeli türünde yapılmış betimsel bir araştırmadır. Araştırmanın evreni on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki kahvehaneye giden erkekler oluşturmaktadır. Evrenin tamamına ulaşmak mümkün olmadığı için bu araştırma bağlamında bir çalışma evrenini seçmenin daha uygun olacağı düşünülmüştür. Örneklem seçimi aşamasında ise gelişigüzel örneklem türü kullanılmıştır. Ayrıca araştırmadaki bulgular elde edilirken ANOVA, bağımsız T-testi, ki kare ve sıklık analizi kullanılmıştır. Araştırmanın bulgular ve yorum bölümüne geçecek olursak, araştırmaya farklı sosyodemografik özelliklerden yüz kırk üç erkek katılmıştır. Katılımcıların tamamı erkektir ve katılımcıların yaş aralıkları kategorilere ayrılmıştır. Araştırmada katılımcıların yaş, eğitim, medeni durum, kişisel kazanç, aile geliri, evli ise bakmakla yükümlü olduğu kişi sayısı, sosyal güvence gibi sosyodemografik özelliklerine ilişkin bulgulara yer verilmiştir. Aynı zamanda katılımcıların meslek özelliklerine ve yaşadıkları bölgelere ilişkin bilgiler de yer almaktadır. Katılımcıların kahvehaneye gitme özelliklerine ilişkin bulgular, kahvehaneye gitme sıklığı, kahvehanede geçirilen günlük süre, kaç yıldır kahvehaneye gittiği, kahvehaneye gitme sebebi, kahvehanede yapılan sohbet içeriğine yönelik de sorulara yanıt bulmuştur. yüz kırk üç katılımcının erkek toplumsal cinsiyet rolleri stresi ölçeğine verdikleri yanıtların toplam puanı yirmi iki virgül iki bin yüz altmış yedi sapma ile ortalaması yetmiş dokuz virgül sekiz bin dört yüz altmış iki olarak bulunmuştur. Erkek toplumsal cinsiyet rolleri stresi ölçeğinden alınan en düşük puan yirmi dokuz virgül sıfır, en yüksek puan ise yüz yirmi dokuz virgül sıfır olduğu ortaya çıkmıştır. Araştırmaya katılan erkek katılımcıların ölçek toplam puanları ile normal dağılımına uyum göstermektedir. Araştırmaya katılan on sekiz yirmi beş yaş aralığı kahvehaneye giden erkeklerin algıladıkları toplumsal cinsiyet rolleri stresi ile kahvehanede geçirilen süre, kahvehaneye gitme sıklığı değişkenlerine göre istatistiksel olarak anlamlı bir şekilde farklılaşmadığı gözlemlenmiştir. Araştırmamızda yer alan önemli olduğunu düşündüğümüz tabloların iki tanesini posterimizde görmektesiniz. İlk olarak katılımcıların eğitim durumuna göre kahvehanede yapılan sohbetin içeriğini görmektesiniz.
Katılımcıların eğitim düzeyi ile kahvehanede yapılan sohbet içeriği arasındaki ilişkiye bakıldığında yüz kırk üç katılımcının beşinin eğitim düzeyi ilkokul olup en fazla spor hakkında sohbet ettikleri, on dokuzunun eğitim düzeyi lise olup en fazla gündelik hayat hakkında sohbet ettikleri, yüz on sekizinin eğitim düzeyi lisans olup en fazla gündelik hayat hakkında sohbet ettikleri, bir katılımcının ise eğitim düzeyi lisansüstü olup en fazla oranda spor, yaşam koşulları, kadın ilişkileri ve gündelik hayat hakkında sohbet ettiği belirlenmiştir. Bizim için önemli olduğunu düşündüğümüz diğer bir tablo ise katılımcıların medeni durumu ve kahvehaneye gitme nedenlerini görmektesiniz. Tablomuzu incelediğimizde yüz kırk üç katılımcının yüz otuz sekizinin bekar olup en fazla arkadaşlarıyla vakit geçirmek için kahvehaneye gittiği, dört katılımcının evli olup onların da en fazla arkadaşlarıyla vakit geçirmek için kahvehaneye gittiği, bir katılımcının da boşanmış olup en fazla kahvehaneye arkadaşlarıyla vakit geçirmek için gittiğini görüyoruz. Araştırmamızın sonucuna geçecek olursak, gerçekleştirmiş olduğumuz araştırmada kahvehaneye giden on sekiz yirmi beş yaş aralığındaki bireylerin algıladıkları toplumsal cinsiyet rolleri stresi incelenmiştir. Kahvehaneler erkekler için kendini rahat hissedebildikleri ve aralarındaki tüm farklardan eğitim, meslek dalı, sosyoekonomik durum gibi sıyrılarak aynı statüde eşit bir şekilde sohbet etme ve etkileşim imkanı sunma olanağı sağlaması bakımından önemli bir homososyal mekan olarak atfedilmektedir. Erkeklik normlarının ve cinsiyet kalıp yargılarının yoğun olarak hissedildiği bu mekanlarda araştırmamız kapsamında kahvehaneye gitme sıklığı, kahvehanede geçirilen süre ve kahvehaneye gitme süresi arasında bir ilişki olduğu yönünde incelemeler yapılmış. Ancak algılanan erkek stresinin bu etmenlerle anlamlı bir ilişki içerisinde olmadığı sonucuna varılmıştır.
Sizlere yapmış olduğumuz araştırma sonucundan hareketle geliştirdiğimiz bir takım önerileri sunacağım.
Bu önerilere baktığımızda erkeklerin yaşadığı ve çoğu zaman farkında olmadıkları toplumsal cinsiyet rollerine ilişkin bireysel farkındalıklar arttırılmalıdır. Erkeklerin erkeklik normlarına eleştirel bakabilmeleri ve bunların toplumsal cinsiyet eşitliği perspektifinden değerlendirebilme yetisi kazandırılmalıdır. Erkeklik normları ve kalıpları her ne kadar kısıtlayıcı ve yargılayıcı olsa da daha da eşitlikçi bir toplum için erkeklerin kendilerini yönetilen bu olumsuz normları sorgulamaları gerekir. Sorgulamayı yaratmak adına kitle iletişim araçları gibi yayın organları aracılığıyla tartışmalar yürütülebilir.
Yapmış olduğumuz araştırmanın poster sunumu da bu şekildeydi. Araştırma sürecini değerlendirecek olursak özellikle son dönemde salgın nedeniyle e, ciddi sıkıntılar çektik. Ama bizden desteğini ve bilgilerini hiçbir zaman esirgemeyen Gizem hocamıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Kendisiyle sürekli iletişim halindeydik ve en ufak zorlandığımız durumda her zaman bize yardımcı oldu. Aynı zamanda genel olarak süreci değerlendirmek gerekirse araştırma sürecinin bizlere yeni bilgiler kattığını, çeşitli deneyimler elde ettiğimizi ve farkındalıklarımızı geliştirdiğini söyleyebilirim. Bu nedenle tüm hocalarımıza bize bu imkan tanıdığı için teşekkür etmek istiyorum. Bizim posterle ilgili ve tezimizle ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için kendim ve arkadaşlarım adına tekrar teşekkür ederim.